Kardeşim merhaba. Şimdi şöyle yapalım. Bu alt kapak kalıbı şöyle geldiği zaman kartalın bir yüzeyi şöyle uzaktan şey yapayım, gör. Parçası. Şuralardan dikkat edersen kilit sistemli. Bak gördün. Bunlar sana geldiği zaman daha iyisini göreceksin. Şöyle oturtturuyorsun abi. Oturtturduğun zaman bu bir parçası, arka kısmı bu kartalın. Kartal burada. Kartalın şu parçası işte kırıldıydı. Şuraya denk geliyor, görürsen. Şuraya denk geliyor şöyle. Bunu ben yapıştır gönderirim. Şimdi bu parça silikon kalıptan çıkarken büyük ihtimal kırılma yapar. Kırılmaması için ve bu parçanın daha rahat çıkması için ben kalıp kısmında kestim. Kesme yaptım, böyle bir çentik açtım. Rahat çıksın diye. Bu kartalın onun haricinde başka bir şeyin yok yani. Başka bir şeyin yok. Kartalın bütün sağlamlığından her şeyle abisi. Geldik. Bu da kartalın ön parça kalıbı. Ön parça kalıbı. Alt kısmı. Şimdi kalıbı yerleştirirken ilk önce silikonlarını oturtturacaksın güzelce. Silikonları oturtturduktan sonra getirip iki parçayı birbirine vidalayacaksın abi. Vidaladığın zaman zaten görmüş olduğun şu ek yerleri şuralarda mesela, nasıl diyeyim, şuralarda. Şimdi buralarda görmüş olduğun ufak tefek çapakları bu şu budur bu deyip de kesme, kopartma sakın. O kalıp zaman içinde ufak tefek kopmalar yapar, kendini oralardan düzeltir abicim. Anlıyor musun? Bak kartalın kafa kısmı 3 boyutlu görünüyor burada, gövde kısmı. Her kısmı. Tekrar gelelim arka kısmına şöyle. Arka kısmında da görüyorsun. Kuyruk kısımlar içe doğru gidiyor. Kalıbını sökerken, işim bitti. Kalıbını sökerken, ha şu da şöyle. Şuralardan geçme yaptım. Kalıbın alt kısmına hani kaymasın, yönünü her sürekli şaşırma diye. Rotasyon nasıl olacağını sen biliyorsun. Şimdi kalıbını mesela dökümünü yaptın. Sökerken hep yukarıdan aşağı doğru sök kalıbını. Anlıyor musun? Önce birini mesela önce hangisini çıkart? Atıyorum arkayı çıkart böyle. Arkayı çıkart. Ondan sonra önü de yukarıdan herhangi bir şeyle böyle güç uygulayarak kendine doğru çektiğin zaman gelir. Şu alt kısımlarında, alt içim kısımlarında, şuralarda mesela polyesterde ufak bir sıkma olabilir. Orayı ben içeriden taşladım. Eğer ufak tefek sıkmalar olup seni zorlayacak olursa, nereye sıkıyorsa polyesterin iç kısmından hafif bir taşla kalıbın rahat girmesini sağla. Yani sana sorun yaratacağını zannetmiyorum. Yaratmaz da. Ola ki.
Bu şekilde kalıplarını dökersin abi. Hepsi hayırlı uğurlu olsun kardeşime benim. Okey.